Merhaba arkadaşlar, sinema salonunda koltuklar birden başlayarak soldan sağa numaralandırılmış. Yani bir, iki, üç şeklinde devam ediyoruz. Sorumuz şu. Selin biletindeki koltuk numarasına bakmadan oturduğunda salon, salon görevlisi yanlış koltuğa oturduğunu ve aynı sırada bulunan yerinin ilerideki dördüncü koltuk olduğunu söylüyor. Yani Selin'in x'inci sıraya oturduğunu düşünürsek eğer asıl yeri e, ilerideki dördüncü koltuk olduğu için x artı dört olacaktır. Yani Selin'in bilet numarası x artı dörttür. Bunun üzerine Selin aynı sıradaki koltuk numarası kendi oturduğu koltuğun numarasının iki katı olan koltuğa oturduğunda, yani kendi oturduğu koltuk numarası x'ti. Selin yine yanlışlıkla bunun iki katı olan iki x numaralı koltuğa oturdu. Ee, oturduğunda salon görevlisi bu kez de fazla ilerlediğini ve yerinin gerideki üçüncü koltuk olduğunu söylüyor. Yani biz iki x değerinden eğer üçü çıkarırsak ulaşacağımız sonuç x artı dörttür. iki x'ten üçü çıkarıyorum, eşittir x artı dört diyorum. X'i sol tarafa atarsam x, eksi üçü de sağ tarafa gönderiyorum, yedi. Sorumuz şu, Selin'in biletindeki koltuk numarası kaçtır? X'i bulduk. X yanlış oturduğu koltuk numarasıydı. Yani x'i yedi bulmuştuk. dört sıra ilerlersek yedi artı dörtten sonucumuz on bir olur. Cevabımız D seçeneği. Başarılar.